Fransız çarşıda göz açtırmıyor. Milletin neden kaşının üstünde gözüm var diye çatıyor kefereler.
Beyim, düğünün ertesi Antakya'nın bağımsızlığı konuşulacak ya Milletler Cemiyeti'nde. Kesin ondan yapıyorlar değil mi?
Şehirde karışıklık çıkarıp Milletler Cemiyeti'nde bizi kötü duruma düşürmek istiyorlar. Lakin dolduruşa gelmeyeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar sakin kalacağız.
Eyvallah beyim.
Eyvallah beyim.
Beyim be, ne diyorsun? Alacak mıyız tekrar bağımsızlığımızı?
Sence?
Kapıya geldin mi?
Geldim. Tam karşında.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Çanakkale
içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah.
Ne oluyor bu arada? Kör kadın, anlamıyor musun? Yasak.
Yasak ne? Türkü söylemek mi?
Sırtındaki bayrak yasak.
O bayrak değil.
Nasıl bayrak değil? Bayrak işte.
Bak. Senin anan var mı?
Var tabii ki.
Sever mi seni?
Sever.
Sırtında taşıdın mı hiç?
Taşıdı yani küçükken.
Benim dört evladım vardı. Hepsini teker teker anan gibi sırtımda taşıyarak büyüttüm. Aslan gibi, dağ gibi yiğitler oldular. Şimdi tam onlar analarını sırtlarında taşıyacakken dünyanın dört bir yanından hakları olmayan bir toprağı gasp etmeye gelenler hepsini gelip aldılar. Yavrularımı bu vatana feda ettim. Şimdi sen kalkmış bana taşıdığın bayrağı indir diyorsun ha? O bayrak değil gayrı. Oğullarım, anam, babam, kocam, namusum, vatanım. Unutmayın ey ahali. Çanakkale'de kan deryasında canlarını bir an bile düşünmeden feda eden yiğitleri unutmayın. Bu vatan kanla canla alındı. Her bir karış toprağında evlatlarımızın kanı var.
Yemin olsun dün Çanakkale'den koşarak kaçanlar yarın da bu şehirden kaçacaklar. Bir gün bu millet Çanakkale zaferini kutladığı gibi Hatay'ın da yeniden Türk yurdu olmasını kutlayacak.
Ne yapmamı istersiniz Sayın Delege?
Hiçbir şey. Milletler Cemiyeti öncesi baskı yaptığımız haberleri aleyhimize olur. Onlar düğün günü görecekler.